Kanal 23 televizyonunun genel müdürüne ait araca silahlı saldırı düzenlendi. Olay Elazığ merkeze bağlı Cumhuriyet Mahallesi, Şehit Korgeneral Hulusi Sayın Caddesi üzerinde bulunan Kanal 23 televizyonuna ait binanın önünde meydana geldi. Bölgeye motosikletle giden iki şüpheli, Doruk Medya Genel Müdürü Yunus Evliyaoğlu'na ait park halindeki araca ateş etti. Olayda yaralanan olmazken park halindeki araca kurşunlar isabet etti. Haber verilmesi üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. İnceleme yapan polis ekipleri şüphelilerin yakalanması için çalışma başlattı. Saldırı anı ise güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Görüntülerde motosiklet üzerinde bulunan kişilerin önce televizyona ait binanın önünden geçerek çevreyi kontrol ettikleri ve daha sonra geri dönerek ateş açtıkları anlar yer aldı. Görüntülerde televizyon çalışanlarının da şans eseri bu saldırıdan yara almadan kurtuldukları net bir şekilde görülüyor. Zanlılar saldırı sonrası olay yerinden uzaklaşırken emniyet mensupları da olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlattı.